Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Gün gün tarot açılımınızda neler var diyelim. Sizler de şöyle bir niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutarken alma verme dengenizi korumak için bir beğeni yerine basabilirsiniz. Beğeni yapan, yorum yapan hepiniz ama hepiniz iyi ki varsınız diyelim. Destekleyenleriniz bol olsun arkadaşlar. İnşallah bu hafta sizlere güzel mesajlar gelir. Hayal ettikleriniz ile alakalı. İş, kariyer, aşk neyse, kartlar neyse onları yorumluyoruz arkadaşlar. Yani paraysa para, aşksa aşk yani. Bakın iki tanesi attı. Yere ilk atan kartımızı şöyle bir alalım. Şu altındakini pazartesiye alalım. Kupa Kraliçesi. Evet. Şöyle devam edelim. Galibiyet bende diyorsunuz. Ayrıca olacakları öngörebilme yeteneğiniz var. Akrepler. Özellikle dişil enerjiler. Sanki böyle olacakları önceden öngörebilme yeteneğine sahipsiniz. İyi bir falcı, iyi bir rüya yorumcusu ya da fal bahane, yorum şahane olabilir. Böyle iç okuma, beyin okuma gibi. Geleceği Allah-u Teala'dan başka tabii ki kimse bilemez ama öngörebilme diyelim. Öngörebilme yeteneğine sahipsiniz. İsteyen istediği yorum yapabilir. Bazıları abidik gubidik yorumlar yapıyor. Canım sıkmaya başlamadı değiller desem yalan olur. Yani ama onlardan da kaçış yok. Yapacaklar elbette. İşte öyle böyle enerji düşürene kadar izlemek istemiyorlarsa izlemeyebilirler. Kimseye zorla kanalıma sürüklemiyorum. İzle demiyorum. Yani bu hafta yeni bir sözleşme yapma gibi konularınız gündeminizde olacak. Bir takım iş, kariyer, prosedür gereği anlaşmalar önünüze gelebilir. Kariyerinizle alakalı böyle teklif üzerine teklif alabilirsiniz. Bu teklifler ile ilgili de bir sözleşme yapabilir aranızdan bazılarınız. Geleceğe yönelik. Ama gözü kapalı güvenmemenizde de fayda var. Belki de şu ana kadar birilerine gözü kapalı güvenmiş olabilirsiniz. Ama artık gözü kapalı güvenme devirleri bitti diyorsunuz. Anam.
Yani anlaşmalarınız gündem olacak. Tapınak yolu, dualar kabul oluyor. İnancınız doğrultusunda bu hafta dualara sığınabilirsiniz ya da manevi yönden hem rahatlamak hem rahatlatmak için böyle birilerine dualar da yapabilirsiniz. Kendiniz de böyle normal dua da yapabilirsiniz. Maneviyatla ilgilenecek gibisiniz. Bu hafta böyle manevi yönden yoğun geçebilir sizler için. Bir dileğiniz doğrultusunda inancınız ne ise o yönde dileklerin kabul olduğu bir yere de gidebilir. Ya da manevi yönden dilekler doğrultusunda, niyetiniz doğrultusunda dua da yapabilirsiniz. Dinlenmeye ihtiyacım var diyorsunuz bazılarınız. Dinlenme ve yenilenme. Geri dönüşüm muhteşem olacak diyor gibisiniz. Birazcık yorgun olabilir. Yorgun düşmüş olabilirsiniz. İnşallah eskisinden de iyi bir şekilde geriye döneceksiniz. Evet bakın, Akrep Burcu beyefendileri etrafınızda kupa kraliçesi olabilir. Yani sizler gibi su grubundan ama bu yengeç, akrep ya da balık olabilir. Bu kişiden size bir adım gelecek gibi görünmekte. Ama bu kişiye yalan söylemeyin. Sanki bu kişi insanların böyle zihnini okuma kabiliyetine sahip diyebilirim. Öngörüleri yüksek diyelim. Evet, ayrıca Akrep Burcu hanımları sizler de bazılarınız özellikle hangi olayların arkasında, altında kimler var, inlikler, şunlar bunlar fark edebilirsiniz. Bir takım ahlaki konular ön planda olabilir. Bekar olanlar, sevdiğiniz kişiyle alakalı böyle bazı konular gündem olabilir. Ayrıca böyle etrafınızda birisinin ahlaki konuları yüzünden böyle birazcık çalkantılar oldu ise hala daha oturmayan, rayında olmayan bir takım olağan dışı durumlar kulağınıza da gelebilir. Salı günü parasal anlamda, maddi anlamda ise güzel teklifler gelecek. Güzel haberler gelecek. Yaratıcılığınızı ön planda tutacaksınız.
Çarşamba günü benim olan benimdir diyerek vamp gibi yapışacaksınız. Aşk hayatınız ile alakalı olabilir, iş hayatınız ile ilgili olabilir. Koltuğunuz, sizden bu oturduğunuz koltuğu isteyen bir takım kişiler olabilir. Yani sizler sanıyorsunuz ki iş hayatınızda, etrafınızda bir takım kişiler sizi seviyor. Yok öyle bir dünya. Sizin oturduğunuz koltuğu alıp böyle başınıza geçirmek istiyor olabilirler ama ben kaçın kurasıyım diyorsunuz. Koltuğunuza yapışacaksınız. Orada asla ve asla kımıldamayacaksınız diyebilirim. Vamp gibi olacaksınız. Ayrıca birikim enerjisinde olacaksınız. Almak istedikleriniz var, yapmak istedikleriniz var. Bunlar için de birikim enerjisinde olacağınız durumlar söz konusu. Etrafınızda birçok iş teklifi olabilir. Birçok kişi tarafından size kapılar sonuna kadar açılabilir ama sizler yaptığınız işi böyle severek yaptığınız için orada kalmayı tercih edebilirsiniz. Yaratıcılığınızı konuşturacaksınız. Akrep burçları resmen yaratıcılığınızı konuşturuyorsunuz. Yani birazcık Perşembe günü içerisinde çılgınlıklar yapabilirsiniz. Ayrıca etrafınızda size çılgınca şeyler böyle nasıl diyeyim, çılgınca şeylere yönelten birileri de olabilir. Yanlış yapmanızı bekleyen, yanlış kararlar vermenizi bekleyen bir takım kişilere karşı da dikkat etmenizde fayda var diyor kartımız. Olumsuzluklar yaşamamanız için çok ama çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Hemen herkese güvenmeyin diyor. Şöyle bir tart, kes, biç, ona göre kararını ver. Gözü kapalı güvenme devri bitti diyorsunuz. O kadar çok hıyaneti ve o kadar çok güvensizlik yaşamışsınız ki şu an isteseniz de gözü kapalı güvenemezsiniz. Size hayal kırıklığı yaşatan kişilerin sayısı saymakla bitmez diyebilirim. Genelde çok yakınlarınızdan değil de 40 yabancıdan sizlere çok fazla yardımlar, çok fazla destekler bulunulmuş. Bu yüzden belki de şu an güzel yerlerdesiniz. Geçmiş yaşamları unutun, atın gitsin diyor kartlarımız. Evet, geçmişte size zarar verenler, ziyana sokanlar olabilir. Yanına kaldıklarını düşünebilirler ama yarına kalacak, yanlarına kalmayacak. Geçmişte her ne yaşantı ise birer birer çıkacak. Yok öyle bir dünya. Sen olumsuzlukları yaşat, sonra kraliyet ya da bilmem nelik sürecek zannet. Olmaz. Evet, cuma günü bakın.
Cuma günü içerisinde gene ummadığınız yerlerden size o kadar güzel havadisler gelecek ki maddi ve manevi feraha kavuşacaksınız. Sıkıntı içerisinde olabilirsiniz parasal anlamda. İlla ki burada bolluk ve bereket hayatına hakim olacak dedik diye bolluğun içerisinde de yüzecek değilsiniz. Bıçak değil ki hemen kessin. Ama parasal anlamda güzel haberlere mazhar olacaksınız. Aynen burada paraların içinde yürüyen hanımefendi gibi sizler de paraların içinde yüzeceksiniz. Harikulade haberler, havadisler kulağınıza gelecek. El kulağında sürpriz gelişmeleriniz var. Akrepler, kariyerinizle ilgili, yapmak istediklerinizle ilgili, parasal anlamda sıkıntılarınız birer birer ortadan kalkacak. Güzel destekler, destekçileriniz var. Sizi destekleyenleriniz aslında bayağı bir fazla. Ne kadar işte böyle sizin gibi olamadıkları için gıcık olanlar olsa da Allahü Teala boşuna gıcık olanları yerden yere çarpmıyor. Bir bildiği var ki yerden yere çarpıyor. Sizler de Allah deyip sustuğunuz için destekleyenleriniz ve destekçileriniz çok fazla. Öyle böyle değil. Ama unutmayın ki kalpleri ısındıran Allahü Teala'dır. Bize imtihan olarak olumsuzlukları gönderen de Allahü Teala. Evet, bizi bir takım kişilerle sınamış olabilir, imtihan etmiş olabilir. O an bizlere nasıl davrandıkları onların sorunu, onların sıkıntısı. Sadece bizler nasıl diyeyim, kim olursa olsun burada sıkıntı yaşamıyoruz. Onlar da gene aynı sorunu ve sıkıntıyı yaşıyorlar. Allahü Teala artık kimi imtihan etti, kimi destekledi bilemeyiz. Ama sizin akrep burçları destekçiniz çok fazla diyebilirim. İnşallah güzel yerlere geleceksiniz. Güzel sürprizleriniz olacak. Ama bakın geçmişte yaşamayın. Geçmişi bırakın. Ne lat gelsin geçmişe deyin. Sıkıntıya sokanlar mı oldu? İmtihanınız ağır mı oldu? Canım dedikleriniz tarafından canın çıksın hesabı mı oldu? Maddi ve manevi her türlü seferberliği yaptığınız kişilerden nankörlüğün bini bir para mı oldu? Bırakın, kapatın geçmişi. O kişilerle birlikte gömün gitsin. Unutun, geleceğe bakın. Geleceğiniz parlak, güzel havadisleriniz var. Mutlu haberler çok ama çok yakın diyebilirim. Harikulade haberler gelecek size. Rahatlayacaksınız, feraha ereceksiniz. Sadece geçmişte yaşamayın. Geçmişi bırakın gitsin. Geçmişi geçmişte olanlarla birlikte atın kenara. Evet, bakın Perşembe günü evlilik teklifi yapmaya hazırlanan bir kişi görünüyor. Bekar olanlar, evlilik teklifiniz yolda. Bakın evlilik hayatınız ile alakalı olumsuzluklar yaşıyor iseniz de bunları da aşacaksınız. Beraber birlik içerisinde olacaksınız.
Yani böyle olumsuzluklar üzerinizden kalkacak da diyebiliriz. Atılımlar sizleri bekliyor. Gene Perşembe günü bir atılım yapmak üzere olabilirsiniz. Yeni bir teklif gelebilir, size yeni bir fırsat sunulabilir. Pazar günü galibiyet sizde olacak, güç kuvvet sizde olacak ama böyle gene de hiç kimsenin üzülmesini istemeyeceksiniz. Çünkü sizlerde pişmanlıklar olduğu için bir takım kişilere güvendiğinizden dolayı ciddi anlamda sizi pişman ettikleri için sizler başkası da o şekilde davranmayacaksınız. Rakipler ile alakalı mücadeleyi kazanacaksınız. İşiniz, kariyeriniz, mesleğiniz doğrultusunda ayağınızı kaydırmak isteyen kişilere fırsat vermeyecek, müsamaha göstermeyeceksiniz. Tabii ki sizden önce Allah-u Teala diyebilirim. Sizi yanlış yönlendirmeye çalışan birileri olabilir. Yani size başka konuşup kendileri başka başka davranan, size fetvanın birini birden verip ama kendi hayatlarında yapmadığı kalmayan kişiler olabilir. Kulak asmayacaksınız. Çünkü bir lafa bakıyorsunuz laf mı diye, sizin iyiliğinizi mi düşünüyor yoksa hasetlikten, fesatlıktan orta yerinden çatladığı için mi yapıyor? Onu zaten biliyorsunuz. Hangi konuyu, hangi lafı, hangi kelimeyi size ne amaçla söylediğinin farkında olduğunuzdan dolayı tırıvırı gidiyor bir takım konular. Evet. Bakın yeni sözleşmeler söz konusu olabilir ama gözü kapalı güvenmeyin diyor gene de bir takım kişilere. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size neler demek ister, neler söylemek ister? Yani ne desin? Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi şu an maddi anlamda bir takım konuları gündem olabilir. Size teklifle gelecek, size böyle nasıl diyeyim söylemek istedikleri var. Önceden yapmak istediği teklifi şu an bu hafta size sunabilir. Zaten bakın burada da evlilik teklifiniz var diye söylemiştim. Yalnız bu kişi ile alakalı bir takım konularda sanki böyle zayıf yönünüzü ya da zaaf yönünüzü biliyor ise oradan bam telinizden sizi halletmeye çalışabilir, vurmaya çalışabilir. Uyanık olacaksınız. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle aranızda böyle birazcık baba figüründe, abi figüründe biri de olabilir. Böyle nasıl diyeyim, olumsuz düşünen diyelim. İyi niyetli olmayan bir kişi olabilir aranızda. İlla ki baba figürü ya da abi figürü olacak diye birisi söz konusu değil. Yani aklınızdaki kişinin hayatında ya da tanıdığı biri, bir erkek sureti, yani ilişkinizi onaylamayabilir ya da aranız açılması için bir takım eylemlerde bulunabilir.
Bu kişiden size haber var. Size ulaşmak için uğraşıyor gibi. Size güzel bir haber gönderecek. Yanınıza, yamacınıza doğru gelecek. Ama aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişiyle sanki ilk önce ilk etapta bir takım sorunları şöyle bir masaya yatırma kararı alabilirsiniz. Ama çok fazla abartmamanızda da fayda var. Bir kavganın başlangıcı olabilir ve bu kavga büyüdüğünde işin içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Birazcık daha temkinli olmanızda fayda var diyor. Zamana bırakın. Anlaşamadığınız, aşamadığınız konuları zamana bırakın. Evet sevgili akrepler, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Diğer videolardan haberdar olmak için ise tek yapmanız gereken şey zil sesini tüm yapmak. Daha sonra da kanalıma destek vermek istiyor iseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Tüm güzellikler sizlerin olsun. Bay bay.